Merhabalar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Bugünkü modelimde bu dört rengi kullanacağım ve gri tülbent üzerine yapacağım. Tülbentim düz renk bir tülbent arkadaşlar. Bugünkü modelimi Instagram'da sıkça gördüğüm bir model. Sizlerle yapımını paylaşmak istedim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olur. Yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğne Oyası 61 yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenerek de bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamı geçtim kamera arkasında. Tülbentin kendi renginden değil de bir tık açık renginden, gri renkle geçtim. Şimdi yine zeminini aynı renkle devam edeceğim. Şöyle ipimizi tutturalım arkadaşlar. Öncelikle iki tane fil dişi ilerleteceğim. Şöyle fil dişi yapımında göstermiş olalım. Bir tane zürafa yaptım. Onun içerisinden geriye döndüm ve bir yan zürafaya batıyorum. Bakın şöyle bir tane fil dişi yapmış olduk. Yakından da netleştirerek göstereyim. Şimdi aynı şekilde ikinci fil dişini yapacağım. Bakın zürafanın içerisinden geriye döndüm ve yan taraftaki zürafaya battım arkadaşlar. Bu şekilde iki tane fil dişi yaptıktan sonra iki tane zürafa ilerletiyorum. Bakın şöyle iki tane zürafa ilerlettim. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafa atlayarak hemen yan taraftaki zürafaya batıyorum. Ve şöyle bir yuva oluşturacağım. Bakın şu uzunlukta bir yuva oluşturdum. Şimdi bu yuvanın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Aynı uzunlukta arkadaşlar şuradaki yuvam iki kat olacak. Bakın ipi aynı uzunlukta bıraktım ve bağladım baştaki kısma. Şimdi buraya büyük sinek kanadı yapacağız. Onun için de öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. İpimi şöyle yukarıya bağladım arkadaşlar. Bakın şöyle üst kısımda. Tekrar aşağıya indiriyorum.
Küçük bir sinek kanadı yaptık ve bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Büyük sinek kanadı yapacağız. Bakın ikinci katımı yaptım. Tekrar aşağıya indiriyorum ipimi. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şuradaki düğümler 4 tane olacak şekilde sinek kanadımı yapacağım. Bakın şu an 3. düğümümü yaptım. Şimdi tekrar aşağıya indiriyorum ipimi. Son düğümümü de atıyorum arkadaşlar yukarıya. Bakın böyle ve tekrar aşağıya iniyorum. Son katımızı da yapmış olduk. Şöyle bağlıyorum arkadaşlar ayarlayarak. Evet. Bakın bu şekilde büyük bir sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Şimdi şurada bakın şu kadar bir mesafe kaldı. Buraya da 6 tane pırpır yapacağım. Şöyle uzunluğunu da göstereyim sizlere. Bakın bu uzunlukta arkadaşlar 6 tane pırpırla dolduracağım bu kısmı. Üçüncüyü yaptım. Devam ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın şöyle beşinciyi yaptım. Son pırpırımı da tamamlayacağım. Bakın arkadaşlar şu şekilde bir çiçeğin yerini oluşturdum. Şimdi devam ediyorum. Çiçek arasını göstereceğim sizlere. Hemen yan taraftaki zürafaya ipimi indirdim. Ve bu zürafayı da sarayarak arkadaşlar 5 tane zürafa ilerleteceğim. 4 ve 5. zürafayı yaptık. Bakın şöyle 5 tane zürafadan sonra arkadaşlar 2 tane fil dişi yapacağım. Bunun için bakın şöyle yaptığım zürafadan geriye dönüyorum. Ve yan taraftaki zürafaya ipimi tutturuyorum. Baştaki yaptığım gibi, şuradaki yaptığım gibi arkadaşlar aynı işlemi yapacağım. Tekrar ikinci fil dişimizi de yapıyoruz. Şimdi yine iki tane zürafa ilerleteceğim.
Bakın şöyle ve aynı şekilde bir tane zürafa atlayarak hemen yan taraftaki zürafaya ipimi tutturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Tekrar bu yuvanın içerisinden geriye dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar yine sinek kanadımızı oluşturalım. Biraz daha kısa bırakıyorum. Tekrar yukarıya çıktım. Evet, üçüncü düğümümü de attım arkadaşlar. 4 tane olacak bu kısım. Şöyle aşağıya indirdim ipimi. Biraz kısa tutacağım yine. Ve son katımı da yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi tutturdum arkadaşlar. İpim azaldığı için şöyle iğneme sabitleyeyim. Evet. Şimdi aynı şekilde 6 tane pırpır yapacağız. Şurayı biraz yanaştırayım. 6 tane pırpırım sığsın buraya. İkinciyi yaptım. Evet arkadaşlar, bakın 6 tane pırpır yaptım ve yine aynı şekilde aşağıya indiriyorum ipimi. 5 tane zürafa ilerleteceğim arkadaşlar. Yani şuradaki işlemi tekrar yapacağım. Ben şimdi birkaç tane daha aynı şekilde bu yuvadan yapıp modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben 3 tane çiçek yuvasını yaptım. Şimdi çiçeğimiz için nar çiçeği olan rengimi iğneme taktım. Şimdi bununla devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar bakın 6 tane pırpır yaptım. Görüntümü netleştiriyorum. 6 tane pırpır yaptım. Yerin şu 6. pırpırına ipimi tutturacağım. Bakın şöyle.
Evet. İpimi tutturduktan sonra birinci pırpır arkadaşlar şöyle ipimi ilerleteceğim. Bakın hiçbir şey yapmadan üzerine geçiriyorum. Şu şekilde üzerinden geçtim ve birinci pırpıra bağladım arkadaşlar. Şimdi bu kısma öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Hemen yan taraftaki zürafayla devam ediyorum. Buraya 5 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. İkinciyi yaptım. Üçüncü zürafamı da yaptım. Evet, şimdi son zürafamı da yaptım arkadaşlar. Bakın 5 tane zürafa yaptık. İpimi şöyle geri getiriyorum arkadaşlar. Şuradan yukarıya tutturuyorum. Buraya da bir tane tuttururken şöyle pırpır yapıyorum. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane pırpır yaptım. Şimdi tekrar ipimi başa getiriyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde ip gezdirdim arkadaşlar arasından ve birinci zürafamın içerisine bağladım. Aynı şekilde aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve yine devam ediyorum arkadaşlar. Zürafa yapacağız. Bir tane zürafayı yaptım. Tekrar devam ediyorum. İkinci zürafamı yaptım. Şöyle üçüncüyü de yaptım arkadaşlar. Ve buradaki son zürafanın içerisine batıyorum tekrar. Bakın bu şekilde 4 tane zürafa yapmış oldum. Tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi yapacağım. Yukarıya çıkarken şöyle aynı uzunlukta bir tane pırpır yapıyorum. Ve baştaki zürafaya ipimi ilerletiyorum. Şöyle biraz daha sıkacağım ipimi. Evet. Tekrar aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha pırpır yaptım. Yine devam ediyorum. Eksiltme işlemi yaparak arkadaşlar modelimi oluşturacağım. Bakın ikinci Zürafamı yaptım. Ve şimdi son zürafamı da yapıyorum. Buraya battım ve son zürafamı yaptım. Tekrar geriye döndürüyorum ipimi. Her geriye dönüşte arkadaşlar şöyle pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar başa getirdim ipimi. Şimdi buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi iki tane zürafaya düşürüyoruz arkadaşlar. Tek zürafa kalana kadar devam ettireceğim. Bakın şöyle tutturdum. Yine dönüş yaparken aynı şekilde şöyle pırpır yapıyorum. Bakın pırpırımı yaptım ve yan taraftaki zürafaya geriye döndüm. Bu baştaki kısmı arkadaşlar tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle bu yaptığım arkadaşlar zürafa değil, ip geçirmeydi arasına. Şimdi buraya tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Ve son olarak şuraya yine dönüşte pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir tane daha pırpır yapmış oldum. Bakın bu tarafta 5, bu tarafta da 5 tane pırpırımız oldu. Şöyle ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve buradaki badem modelimi tamamlamış oldum. Şimdi ben diğer iki renkli olan modelimi de yani aynısından yapacağım. Ve modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer iki rengi de kamera arkasında yaptım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Bugünkü modelimizi de tamamlamış olduk. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğen butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.